Narşizm nedir? Narşist kimdir? Sevgiliniz veya eşiniz bir narşist mi? Aslında hiçbir önemli vasfı olmamasına rağmen kendini çok büyük ve önemli mi buluyor? Sürekli övülmek ve hayran kalınmak mı istiyor? Başka insanlara empati kuramıyor mu? Diğer insanları sömürüyor ve bundan utanmıyor mu? Sürekli tanıdığı önemli ya da ünlü kişilerden mi bahsediyor? Diğer insanlara patronluk taslıyor, onları küçümsüyor ve hakaret mi ediyor? Başkalarını kıskanıyor, ancak her zaman diğerlerinin onu kıskandığını mı ileri sürüyor? Zihni sürekli üstün başarı, kazanç, menfaat gibi fantezilerle mi meşgul? Narşizm, aileden gelen, aile içinde hor görülme ya da her istediği yapılan bireylerin yaşadığı travmadır. Bazen de genetik bir psikolojik rahatsızlıktır. Narşistleri tanıyalım. Her zaman en iyi onlar bilir. En güzel, en üstün, en zeki onlardır. Çok güçlü bir ilk intiba yaratır ama bir süre sonra özlerine dönerler. Kendi egolarını başkalarını aşağıda görerek şişirirler. Başkalarının duygularını ve gereksinimlerini anlama konusunda isteksizdirler. Başkalarını kıskanır ya da başkalarının kendisini kıskandığına inanırlar. Sadece üstün bulduğu kişilerle arkadaşlık kurarlar. Bir narşistin görünen ve görünmeyen yanları. Başkalarına yansıttıkları neşeli, uyumlu, nazik, başkalarına çok fazla ilgi gösteren, dışarıya karşı kaliteli gözüken. Başkalarının görmediği, en yakınlarının gördüğü özellikler. Kıskanç, küçümseyici, hatasını görmeyen, suçlayıcı, sürekli ilgi isteyen, empati kuramayan, yalan söyleyen, ilgisiz. Sürekli haklıdır, sürekli suçlar, dedikodu yapar, aşırı kıskançtır, aşırı kontrolcüdür, özür dilemez, özel günleri mahveder, kendi hatalarını görmezden gelir, kendisini çok beğenir, herkes kötüdür, çok nadir ilgi ve sevgi gösterir, diğer insanlarla aranızı bozar, empati yapamaz.
Hatalarını asla kabul etmezler, asla özür dilemezler, asla vicdan azabı duymazlar. Bir halt olmadıkları halde kendilerini üstün görürler. Öfke, saldırı, tehdit vazgeçilmezleridir. En büyük hobileri ihanettir. En yetkin oldukları beceri yalan söylemektir. Narşistin ideal olma gibi bir çabası yoktur ama kendisini idealmiş gibi gösterme çabası vardır. Narşistler bir sürü saçma sapan şeyler söylerler ve siz birdenbire kendinizi hayalini bile kurmadığınız suçlamalara karşı savunmaya başlarsınız. Yanlış olduklarını kanıtlamaya çalışırken yakalanırsınız ve kendi kendinizi yok etme işte burada başlar. Narşist arkasına yaslanabilir, rahatlayabilir ve gösterinin tadını çıkarabilir. Esasen öfkenizi kışkırtırlar ve sonra bunu sakince kendi amaçlarını kanıtlamak için kullanırlar. Narşistlerin gizli hayatları vardır. Zahmetsizce yalan söylerler. Çoğu insanın inandığı mükemmel bir kamu imajıyla ikiyüzlü görünürler. Kimse bakmadığında çocukları dahil olmak üzere aile üyelerine çok büyük zararlar verirler. Narşistler anlamaya çalışmaz. Kendi istekleri doğrultusunda manipüle etmeye çalışır. Narşist erkekleri özgüvenli sanan kadınlar genelde bir maskeye aşık olurlar. Özgüvensizliklerini büyük maske ile kapatan bu tipleri ayırt etmenin tek yolu, narşist eleştirilince rahatsız olurken özgüvenliler dikkatlice dinler ve değerlendirirler. Bir narşisti en iyi tanımlayabilecek iki kavram, varlık ve hiçliktir. Narşist bu iki kendiliği tek bedende barındıran bir varlıktır. Kişiliği çok ilkel ve dağınıktır. Tam oluşmuş, bütünleşmiş bir insan değildir. Tasarıları geçici, beraberlikleri gösteriş ve sahtedir.
Her zaman haklıdır, empatiden yoksundur, sürekli eleştirir, eleştirilmeye tahammülsüzdür, daima övgü bekler, üstünlük gösterisine bayılır, cezalandırıcıdır, acımasız olabilir, küser, özür dilemez, aşırı kırılgan ve alıngandır, tek eşli değildir. Sorun şu ki, kurbanlar narşistin değişeceğini düşünüyor, değişmeyecek. Ve narşistler kurbanın asla gitmeyeceğini düşünüyor, gidecek. Bir narşist bazen size bilerek o kadar kötü davranır ki size onlardan ayrılmaktan başka bir seçenek bırakmaz. Kısa bir süre sonra bilerek bu şekilde ayarlarlar. Böylece onların suçu olmadığını söylerler, onları terk eden sizsiniz, onların suçu yok. Hayatınızda bir narşist varsa onu hayatınızdan çıkarın. Bir daha da geri almayın. Narşistin değişebileceği gibi aptalca bir fikre de kapılmayın. Onunla yapılabilecek herhangi bir hayat kurgusu sadece eziyettir. Hayat güzel insanlarla güzel. Unutmayın, narşist kişilik bozukluğu ciddi bir problemdir ve sizin kişisel çabanız eşinizi veya yakınınızı bu problemden kurtarmaz. Profesyonel destek, uzun bir tedavi gereklidir.
See, I did it.